Tekrardan merhaba arkadaşlar, yine ben, yine yepyeni bir oyun. Bugün Heroes Hour oynayacağız. Demosunu bulabildim. Demosu hemen gelmiş. Böyle çok kurcalamadan, zaten sadece bu açıkmış sanırım. Tiny değildi. Şöyle medium bir haritada deneyelim. Tamamen her şeyi rastgele seçeceğim. Tam olarak nasıl işlediğini de bilmemekle beraber pataküte oyuna dalacağım. Ee, yanlış hatırlamıyorsam oyunumuz, bilen bilir, Heroes diye bir oyun vardır, Might and Magic diye. Onun piksel hali diyebilirim. Baya böyle dümdüz savaşa başladık. Nelerimiz var? Böyle bizim elemanlarımız var. Bunları işte yerleştirdik. Yarıya kadar ilerletebiliyoruz. O da burada. Ondan biraz daha farklı şekilde işliyor. Ee, neden başlatamıyorum? Heh, şöyle. Ee, ha, bunu böyle yönlendirebiliyormuşum. Bak bunu bilmiyordum. Ee, o oyunda daha çok böyle bunları neden seçemiyorum? Çözemedim. Ha, tamam. Öyle bir şeymiş. Heroes'ta ne yapıyorduk? İşte turn based'ti. Önce ben hareket ettiriyordum. Sonra o hareket ettiriyordu gibi. Bunu da yerleştiriyoruz. Başlatıyoruz. İşte o arkadaki karakterlerimiz belirli bir sayı işte böyle çoğalıyor gördüğünüz gibi. Bam güm vuruşuyoruz. Ne olmuş? Level atlamışız. Şöyle hiç çok kurcalamadan bakacağım. Şimdi bu oyunlar e, bir nevi turn based, tam olarak değil ama e, şu şekilde hemen şöyle kısaca bahsedeyim. Tamamen Heroes'tan bildiğim, hatırladığım kadarıyla bahsedeceğim. İşte başladığımız bizim bir böyle mekanımız var. Bunun içine birazdan gireceğiz. İçinde bir sürü detayları olacaktır diye tahmin ediyorum. Demo dahi olsa. Ee, böyle haritada da belli başlı e, işte ele geçirebileceğimiz ya da ele geçirmek dışında işte gidip böyle tamamen rastgele toplayabileceğimiz şeyler olacak. Mesela ben burayı ele geçirdiğim için burası bana her gün iki wood verecek. İşte o wood'larla girip kendi mekanımda, base'imde, artık kalemde, her ne derseniz buna, orada işte bir şeyler yapabileceğim. Bir şeyleri geliştirebileceğim. Belki işte yeni üniteler çıkarabileceğim vesaire vesaire. Ee, bir de böyle şimdi şöyle bir şey var. Hemen ee, şimdi ben level ikiyim, onu geçtim. Sağ taraftaki kara elemanım yedi, yanındakinde on bir yazıyor. Bu sanırım <clears throat> bu oyunda şeyi gösteriyor. Ee, işte çoğalıyor ya böyle az önceki savaşta olduğu gibi orada birer tane gözüküyor ama savaş başladığında genişliyorlar. İşte oradaki gücünü falan gösteriyor. Burada mesela on, yirmi, yirmi, kırk yazıyor. Altında da hard yazıyor. Yani o savaşa girme diyor. Seni üzerler diyor. Burada impossible diyor. Bunlara göre işte ilerleyeceğiz. Şimdi kalemize bir geri döneceğiz. Her gün gün şeyi bunda turn olarak gün geçiyor. Her gün belirli bir ilerleme hakkım var. Şuradan şöyle bitireceğim.
Tabii bu gördüğünüzde herhangi bir A I karakter. Evet, mekanımıza geldik. Şimdi mekanda, e, direkt bir fort kurabiliyormuşum. Ne istiyormuş? iki bin altınım var. E, o var, o var. Tamam. Neden kuramıyorum? Ee, dur bakalım. Tamam. Böyle bunların hiçbirini kuramayacak mıyım? Allah Allah. He, higher town level istiyorum diyor. Ee, şöyle bir şey alabiliyor muyum? Alamıyorum. Çözmeye çalışıyorum. Ee, town level'ımı arttırmam lazım. Town level'ımı arttırma şeyini göremiyorum. Bu mu? Yok, bu da değil. Bu mu? Bu da değil. Allah Allah. Hiçbir şey yapamayacak mıyım? Bir şeyler yapabiliyor olmam lazım. Aa, burada bu göster. Ha bak burada gösteriyormuş zaten yapabileceğim şeyi. Tamam. Bundan da bir tane hero alalım. Şimdi ne yaptık? Bir tane hero aldık. Ne işe yaradı? Benim kendi hero'm nereye gitti? Zaten bir tane vardı bende. Heh, iki tane oldu. Tamam. Şimdi işin şeyine geldik. Bu hero'larımız bizim işte az önce benim atla oynattığım karakterlerim. Her bir günde, her bir turn'de sol altta, e, tam olarak göremiyorsunuz ama şu an görürsünüz. Sol altta benim her birinin kaç, e, kare diyeyim hareket edebileceği yazıyor her bir gün boyunca. Bu önemli. Ona göre işte ilerletebiliyoruz. Ee, tabii benim burada daha bir şeyler daha yapabiliyor olmam lazım ama işte daha böyle adam çıkarmalar vesaireler şu an tabii çok şey olmadığı için, e, çözemediğim için biraz da şimdilik kalacağız gibi burada. Yani ekstra bir şey yapamadım. Her neyse. Şimdi şöyle şuna doğru bir ilerleyelim. Ne aldık? beş ilerleme hakkı daha verdi. Şans verdi. Şöyle bununla da şuna gidelim. Aynı şeyi verdi. Şunu alalım. dört taş aldık. Şurada e, hepsi hard diyor, impossible diyor. Şimdi bu nasıl olacak? Ha bak burada güzel bir şey var. Şu arkadaşı bir seçelim. Şuraya doğru ilerleyelim. Yok. Bu ne? Bu da impossible. E ben hiç kolay bir şey bulamayacağım. O zaman biraz bekleyeceğim mi acaba şey yapmak için sanırım. E, biraz daha güçlenmek için sanırım beklemem gerekecek. Ya da şöyle biraz turlayayım bakayım. Belki buralarda bir şeyler vardır. Şöyle yukarılara doğru gidelim.
O adam bana saldırmaz umarım. Adam ne durumda? Adamda da impossible yazıyor. Ee, kalemize geri dönelim. Heh, buraya bir şeyler yapabiliyoruz artık. Ne diyor? This town is active. Ha tamam oldu. Ee, ne yapabiliyoruz? Yeni adam çıkarabiliyor muyuz? Bu ne işe yarıyormuş? Ha bu tamam. Infirmary şey. Okey. Burada canlarını falan dolduracağız sonrası için. Şöyle bir şu tarafa doğru ben bir ilerleyeyim. Ama ben hiçbir şeyle dövüşemeyeceğim. E nasıl olacak? Her şeyi impossible yazarsan ben nasıl oynayacağım ki? O eleman da bir şeyle dövüşmüyor. O da takılıyor. Ne aldık? beş yüz altın aldık. dört yürüme şeysinden aldık. Bundan da bir altın aldık. Şunu şöyle yanından geçip alabiliyor muyum? Alamıyorum. Şunu alalım. Güzel. Şu odunu toplayalım. Ee, buradan geçemiyoruz. Senin yürüme şeyin var mı? Var. Tamam. Güzel. Ee, şu altını topladık. Onu alamıyoruz. E tamam. Aa, dur. Şeyi unuttuk. Her seferinde aslında bir şeye dönmek lazım. Bu kaledeki şeyleri yapmak lazım. Heh, tamam bak bu artık bir şeyler üretebilmemizi sağlıyor sanırım. Aha, böyle bir ünite çağırdık. Şimdi bu üniteyi şey yapmak lazım. Karakterimizi almamız lazım. Şunu alacağım. Çünkü bunun level'ı daha yüksek. Ee, bunu buna hop aldık. Bir tane daha çıkarabiliyor muyum acaba? Ee, nereden yapmıştım? Buradan yapmıştım. Bir tane daha. E, bütün paramı harcadım. Ne yaptım? Yan, çok yanlış bir şey yaptım. Şöyle yapalım. Heh, tamam. Bir şey daha geldi. He, hmm, bunları böyle bu şekilde kullanıyormuşum. Tamam. Neyse bu eleman fena olmadı. Hala her şey impossible mı? Heh, bak burası easy oldu mesela. Tamam, güzel. Diğer karakterimiz nerede? Ya şöyle daha uzağa bir yere gidebilirsem. Heh, şundan şu tarafa doğru gideyim ben. Şöyle hızlı hızlı geçemiyor muyum bu yürümeleri? Tamam. Bu turn'ü bitirdik. Şimdi şununla şuraya doğru bir gideyim. Heh, şimdi savaşı böyle biraz daha artık şeyle bakalım. Şimdi ben bunları ayıramıyor muyum? Ne oldu? Hayır. Reserve değil abi. Ee, ayırmak istiyorum. Şöyle mi? He. Yok. Çok ayırdım. Çok ayırdım. Birleştirmek <laughs> istiyorum. Bir dakika.
Birleştiremiyorum. Ee, neye diyor? Şimdi ayırmak değil. Şöyle mi? Ee, birleştiremiyorum. Olsun. Tamam. Şimdi bunlar şurada dursun. Şş, bu ney bu? Fireballer diyor. Bu neymiş? Disciple Fighter. Tamam. Bunlar önde duracak. Bunlar uzaktan mı atıyor acaba? Olabilir. Karakterimiz de en geride dursun. Başlayalım. Çoğaldılar. Arkadan çalışıyor. Bunlar da uzaktan atıyormuş. Benim eleman bir... O değil lan. Heh, benim eleman geri bir çekilsin. Mis. Tertemiz. Kazandık. Exp aldık. Ne yaptık? Bu taş madenini de aldık. Artık taş da yapabiliyoruz. Hemen şöyle hazır yeri gelmişken bir savaşa daha girelim. Şöyle e, start battle diyelim. Şunlar şöyle hafif geri çekilsin. Şunlar da hafif geri çekilsin. Sen çok açılma, sen ölme. Güzel kardeşim, sen bir geri gel. Ya sadece şeyi seçemiyorum ki. Sadece benim karakteri seçmek istiyorum. Seçemiyorum. Neyse. Kolay oldu. Level atladık. Ee, tamam. Şöyle devam edelim ya. Ee, bunun hakkı bitti. Tamam, güzel. Buradan böyle ilerleyelim. Bir şeyler buluruz elbet. Güzel. Bunlar iyidir. Resource'lar iyidir. Hemen bir turumuzu atlayalım. O eleman geçsin oralarda. Uuu. Uuu. Dur bakalım. Onun şeyi daha fazla gibi. Sanki bir tık beni... Yok. Oo, canı gitmiyor. Heh, çalışın oğlum. Çalışın oğlum. Yok, bu beni alır. Bu beni alır gibi. Yok, alamadı. Yalnız çalışıyorum. Çok büyük çalışıyorum yani. Ee, dur bakalım. Spell. Bu neymiş? Ha, tamam. Uuu, uuu, neler neler. Şuna bak. Seni aldım. Tamam, bu bizim tam savaşçı elemanımız oldu ya. Bunlar artık benim için kolay şeyler. Bu ne yapıyormuş? Şeyi görebiliyor muyum? Uzaktan vurup vurmadığını göremiyorum herhalde. He, şurada görebiliyorum. Yukarıda görebiliyorum. Tamam. Bu yakından vuruyor. Benim şeylerin bayağı azaldı. Sürekli olarak azalıyor. Şimdi ben bunları ayırmam gerekiyor.
Yani şeyle ayıramıyorum. Çok saçma ayırıyor ya. Bu nasıl bir ayırma sistemi? Ben anlamadım bunu. Neyse başlayalım. Ha, iki x'ten fazla hızı yokmuş. Tamam, bu kolaydı zaten de. Şeyi dizemiyorum. Karakterleri dizemiyorum istediğim gibi. O biraz sıkıntı oluyor. Paraya ihtiyacım yok. Paraya ihtiyacım yok. Devam. Ee, ikisinden de var. Kristal alalım. He. He. Dövüşelim. Ne oldu? Yo, dövüşmedik. Yanımıza aldık. O da güzel. Şimdi mekanımıza bir dönelim. Markete ihtiyacım var mı? Bu nedir? He, he, şimdi oldu. Fire Lancer neymiş? Ne farkı varmış? Bunun şeyi daha fazla. Ama bu long range. Daha fazla vursun. Short range olsun abi. Tamam. Güzel. Asker de basmaya başladık. Ee, şimdi seni şöyle bir alalım. Sen gezmeye devam. Ee, senin level'ın yok ama. Senin level'a ihtiyacın var. Üü, değişik. Çok dandik kaldı ya. Gold'u aldım. Karakter çok dandik kaldı. Buna bir şekil yapmak lazım ama. Şu arkaya nasıl gidilecek? Ben onu tam çözemedim. Oraya hiç gidilecek yer yok gibi ama. Dur bakalım, bunu bir döndürelim. Ee, mekanımıza bir gidelim. Ee, mekanımızda yeni bir şeyler. Tamam, bunu da yapalım hemen. He, Township'imiz artı Fire Lancer Expert. Bu nedir? Gerek yok. Biz ordudan devam. Ee, flying iyidir abi. Flying'den devam. He, altın, he, altın buna gidiyor. Tamam, altın elemana gidiyor. O zaman altın, altın iyidir. Altına bir geri dönüş sağlayabiliriz. Hemen şuradaki altını bir toplayalım. He, direkt salabiliyoruz. Çok kolay olduğu için. Güzel. Bu nedir?
Güzel. Bunlar nedir? Dur bakalım, hepsini çözeceğiz. Hmm. Hmm, onlardan birkaç tanesini toplamam gerekiyormuş. Allah Allah. Neyse. Şimdi bu karakter hiçbir şey yapamıyor. Şu arkaya zaten gidelim. Harita bu kadar herhalde. Şu da adamın kalesi sanırım. Öyle tahmin ediyorum. Şu elemanı da bir geriye doğru bir getirelim. Diğer eleman altı level oldu. Bu çok tırt kaldı. Bu geliyor. Bu geliyor işte. Şöyle yapacağız. Şimdi bunun hepsini şuraya çekeceğim ben. Dur. Bunların hepsini şöyle nasıl alıyoruz? Heh. Tamam. Şimdi. Ee, dur bakalım. Her gün paramızı bir arttırsın. Bu önemli. Ee, şeye devam. Asker üretebiliyor muyuz? Şundan bu nedir? He, değiştirebiliyoruz. Dur, yanlış şeylere bastım. Tamam. Ee, sen git şunu bir tokatla. Evet, ilk rakibe karşı şeyi başladık. Tamam, bu uçanlar burada dışarıdan dışarıdan uçsunlar. Siz de şöyle dizilin kardeşim. Şunun yanında. Çok iyi oldu. Mis. Aşırı kolay bir savaş. Çok seri biteceğini düşünüyorum. Oraya büyümü de saldım. Yalnız bayağı elemanımı öldürdü sanki. Bir şeyler yaptı. Bir şeyler yaptı. Bakayım neler gitti. Yo, bir beş. He, şu uçanlardan da biraz gitmiş. Şu amelelerden çok gitmiş. Amelelerden bayağı gitmiş. Ee, dur bakayım. Şu para şeyini bir alsak yine ya. Bunu alalım. Paraya ihtiyacımız var. Ee, sen geri git. He, tamam, demo buraya kadarmış. Onu atlatamıyoruz. Buna paramız yetmiyor. Tamam, biraz para kasacağız gözüküyor. Tamam, bu burada kalsın. Ee, şu eleman. Bu elemanı gezdirelim. Bu elemanı nereye gezdirelim? Şuna gid-, götürelim. Şunu hemen geçelim. Bu durmadan level atlıyor arkadaş. Uuu, bunları da mı geliştirebiliyoruz? He, bunları da renk atlatabiliyoruz. Hmm. Güzel. Güzel. Bunu sevdim. Ee, mekanımıza dönelim.
T-Knight çıkartıyormuş. Çıkartsın. Çıkaralım T-Knight'ımızı. Çıkardım ama nereye gitti anlamadım. Kayboldu T-Knight'lar. Şimdi şimdilik buradan devam. Ee, şöyle kolaylardan devam edelim. Hmm, kolay ama direkt geçmedi. Bu ne lan, her yerde şeyler var. Bu elemanı ben dövüştüreceğim ya bu sefer. Dövüşün abi. Onun özelliğini kullanmak lazım. Bunun yanında biri öldüğü zaman belli bir şans ona yirmi can veriyormuş. Tam ölmek üzereyken. Güzel özellik. Exp ver abi. Bu çok sağlam oldu. Bu bayağı sağlam oldu. Bunun daha sırtı yere gelmez. Buna biraz daha eleman veririz. Ya bunu kimse öldüremez herhalde. Lan derken benim şey yok oldu. Lan. Lan. Lan adam bayıldı. Kendisi bayıldı ama. Savaşı kazandık da bu çok kötü oldu. Sağlam bayıldık. Yani şu para şeyini ben bir tık daha arttıramıyorum, arttıramıyorum. Bunlar neymiş? Hmm, bunu alırım. Ee, bunun canı kalmadı. Bunu bir geri bir döndürelim. Bu yoksa bayılacak. Bunlardan başka da var herhalde. Şu zımbırtıları toplamak lazım. Şu da dolansın da onları toplasın bari. Ee, sen geri geliyorsun. Ee, tamam. Bu nedir? Tamam. Her ay paramızı yavaş yavaş alalım. Ee, diğer elemanımız nerede? Bu da şunu toplasın. O bana bir şey verecek büyük ihtimalle. Az kaldı. Birazdan açılıyor. Ondan bir tane daha falan kaldı herhalde. Onu da bulabilirsem diyeceğim ama ben mi göremiyorum? Yok gibi duruyor. Şuraya nasıl gidiliyor? He, oraya giriyorum. O beni burada bir yere çıkartıyor. Tamam, o zaman o eksik kalan parça orada. E, tabii orası maşallah var oranın. Orası bayağı zor. Bu elemanımız da böyle. Burada bırakayım ya. Oyunun zaten her videoda olduğu gibi ana hatlarını anlamışsınızdır. Neler yapılabildiğini, nasıl oynandığını. Zaten amacım onu göstermek. Yani yoksa bu çok daha uzayacak. Evet. E, tekrardan beni izlediğiniz için, buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenirseniz, kanala abone olursanız tekrar çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.